Merhaba. Bahçemin duvar örmesi geçen hafta yapıp bitirmiştik. Kurudu da sıvası. Şimdi şu çesanteller almıştım. Bunların montajını ben kendim yapacağım. Şöyle hiltiyle deliklerini açtım. Şimdi akülü vidalamayla da vidalayacağım onları. Uçlarını da aldım. Şöyle deliklerini açtım bunların. Şu ayağı da tekrar şuraya koyacağım. Bu da buranın. Bu da burada dursun da öyle bir çekeyim. Ardından <clears throat> yani duruşu böyle olacak. Şöyle. Hem bahçeyi daha iyi koruma altına almış olacak hem de eksiğini tamamlamış olacak. Buraları da böyle. Uçları bunların farklı. O yüzden ona göre bir uç aldım. Şundan. Şöyle bir uç aldım. Bununla birlikte bunları vidalayacağım. Çok gözümde büyüttüğüm kadar zor bir iş değilmiş bu. Şimdi burayı hiltiyle deliyorum. Hiltiyle deldikten sonra da akülü vidalamam arabamda kaldı. Ben arabayla gelmedim, kendi arabamla. Şimdi dönüşte eşimin arabasıyla döneceğiz. Kapatıyoruz çünkü bir süreliğine yazlı. Bunu yapacağım. Şöyle ileri doğru gidecek. Bunun malzemeleri zaten var. En başa kadar gidiyor bu. Şimdi şurada komşumun Musa Bey'in şeyi var. O akülü vidalaması. Yalnız saat bayağı erken şu anda. Henüz dışarıda çıkmamış Musa Bey. Musa Bey çıksın, ondan sonra alıp o akülü vidalamayla yaparım onu. Yani bir saat bile sürmez bunları yapmak. Dün de misafirlerim vardı. YouTuber, belki videolarından takip ediyorsunuzdur. Çok güzel çekimler yapan bir arkadaş. Onurca, Onur'la Gez ve Onurca diye isimleri var. O arkadaş geldi. Burada birlikte çekim yaptık. Hem benim burayı tanıtım için hem de kendi için bir video çekti. Şu kısma özellikle onlar da bayıldı. Burada oturduk, çayımızı kahvemizi içtik. Semaver yaptık burada. Şurayı ben de gerçekten çok seviyorum. Ve şurası şeyleri, şu ağacı kestiğim için bakın dalına, ama kurumuş olduğu için mecburen zorunlu olarak kestik. Bakın kupkuru bu. Onu kestiğimiz için biraz gölgemiz azalıyor, şey yapıyor, güneş alıyor orası. Öncesinde çok güzel serindi. Ama oraya da filelerim var benim. O yeşil fileler var ya, şu kapının üstünde göstereyim. Onlardan üstüne gölgelik şeklinde yapacağım. Tekrar aynı şekilde gölge olarak kullanmış oluruz şu yeşil filelerden. Var bende. Onları oralarda kullanacağım. O üstünü örtmek için kullanacağım.
Hem yeşil de olduğu için yeşillik gibi olur. Bu arada üzümlerimi de göstereyim size arkadaşlar. Üzümlerim de oldukça güzel büyüdüler. Burada iki çeşit üzüm var şu anda. Siyah ve mor. Şunlar bakın siyah. Bekledikçe siyahlaşıyor. Şunlar da mor. Bir de şurada da gene biraz var. Şöyle. Üzümümüz iyi, gayet iyi. Bir de öbür tarafta da bir farklı bir çeşit daha var. O da kınalı yapıncak denen bir üzüm cinsi. O da sarı. Şimdiden çok fazla olgunlaşmadı ama çok yakın zamanda onlar da yenir duruma gelir. Sadece oradaki morların bir kısmı yenebiliyor. Bakın bunların da dallarında. Salkımlarım güzel, dolu dolu. Aa, şuraya bakar mısın? Ne kadar çok ve yere düşmüş bu dalı. Kaldırayım oradan ben. Allah Allah. Heh, bunu yaparken kırdık dalı. Allah. Bu niye böyle düştü? Ben bunu anlayamadım. Yere temas etmesin de. Şu dalıyla birlikte kırıldı. Bakalım yenirse yenirse. Ayçiçeklerim var burada. Şunun çiçeği güzel sadece. Ben çekirdek zaten alıp da yediğimiz yok pek de. Bunlar da ayçiçeğiyle benzer gene çiçekler açıyor. Bunlar da yer elması. Bunu senelerdir oraya ektik. Yer elmasını da çıkarıp alamıyoruz da. Genelde kışa denk geliyor bunlar. Alamadığımız için her seferinde yerin altında kalıyor. Arkadaşlar o şeyleri vidalayınca sizinle tekrar paylaşırım. Fazla bir şey kalmadı zaten. Onu da yaptıktan sonra şöyle şöyle boylu boyuna yapacağız. Onu da yaptıktan sonra artık bir eksiğimiz kalmıyor inşallah. Ama gerçekten güzel olacak böyle. Bunu yaptığımızda bakar mısınız şuraya? Eksik tamamen bitmiş oluyor. Şey olduğu için sanki böyle inşaat hali hala devam ediyor. Bunu bugün bitirebilsem öğlene kadar. Öğlenden sonrası için de şey yapmayı düşünüyorum. Bir kutu boya alıp şunu komple boyayacağım inşallah duvarı. Burayı da beyaza boyamayı planlıyorum. Çünkü şeyden dolayı şu içte çitlerim falan hep beyaz ya. Bakın şöyle şuralar hep beyaz olduğu için onu da tekrar beyaza boyamak istiyorum. Daha güzel olacaktır öylesi. Yani bütünlük sağlamış olur ve beyaz da çok güzel temizlik hissi veriyor.
Arkadaşlar videoyu burada keseyim. Ben çalışmalarıma devam edeyim. Hatta birazdan belki tripod kurar. Çalışırken de yaparım da orada da şeyden çekiniyorum. Bu matkabın sesi gelir sizleri rahatsız eder diye çekiniyorum. Bakalım nasıl yaparız. Şeyler, vidalarımız falan burada. Şu vidaları kullanıyorum. Şöyle pullarla birlikte. Şunları da en üstlerine tıpaları. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.